Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş başkanlığında özel gündemle toplandı. Oturumun açılış konuşmasını gerçekleştiren Kurtulmuş, böylesine önemli bir günü çocuklarına armağan etmiş olan bir milletin evlatları olduklarını belirtti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi dünya meclislerinden bir önemli özelliği dolayısıyla ayrılır. O da şudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece millet iradesinin yansıdığı, Türkiye'de demokrasinin kalbi olmanın çok çok ötesinde, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran ve ondan da önemlisi dağılmış, paramparça olmuş bir milletten yeniden bağımsızlık mücadelesini vererek, milli mücadeleyi vererek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu yapan bir meclistir. Bu özelliğiyle hem milli mücadeleyi vermiş, hem milli mücadelenin devam ettiği süre içerisinde ülkenin kurtuluşu için karargah görevi görmüş, aynı zamanda da milli iradenin tecelligahı olma özelliğini kazanmış olan, devlet kurmuş olan dünyadaki ender meclislerden birisidir. Böyle bir meclisin içerisinde bugün geçici de olsa sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin misafirleri, üyeleri olarak burada ağırlıyoruz. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir düsturu altında. İnşallah aranızdan çok sayıda evladımızın gelecekte bu meclis çatısı altında ülkeyi yöneteceğini biliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinize aydınlık yarınlar diliyorum. Ayrıca birinci meclisi büyük bir kararlılıkla, büyük bir vukufiyetle, büyük bir cesaretle milli iradeyi hem tecelli ettiren hem de kurtuluş mücadelesini veren başta Cumhuriyetimizin kurucusu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün birinci meclisin kahramanlarını saygıyla yad ediyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Özel Oturumu Başkanı Aysima Arslan, bugünü çocuklara bayram olarak hediye eden Atatürk'e olan şükranını, Türkiye sevgisi, çalışkanlık ve yüksek hedeflere odaklanışlarıyla göstereceklerini vurguladı.
Nasıl da kahramanca mücadele ettiğini ve hangi güç durumlara göğüs gererek bize bu aziz vatanı ve milli irademizin sembolü Türkiye Büyük Millet Meclisimizi emanet ettiklerini çok iyi biliyoruz. Bugün Milli Egemenliğin bayramıdır. Kutlu olsun. Bugün bağımsızlığımızın, hürriyetimizin bayram günüdür. Kutlu olsun.
Bugün çocukların bayramıdır. Kutlu olsun. Milli egemenlik bilinciyle dopdolu olduğumuz bugünü biz çocuklara bayram olarak hediye eden Atatürk'e olan şükranımızı Türkiye sevgimizle, çalışkanlığımızla, yüksek hedeflere odaklanışımızla göstereceğiz. Türk çocukları olarak tüm dünya çocukları için de barış ve esenlikler diliyoruz.